on altıncı gün otuz günlük dua rehberi. Konu: Bekarlar için dua. Ayet: Rab'den zevk al, o senin yüreğinin dileklerini yerine getirecektir. Mezmurlar otuz yedi dört. Dua: Ya Rab, bekarlar kimliklerini ve amaçlarını sende bulsunlar ve hayatlarının bu dönemini keyifle geçirsinler. Bekarlar senin mükemmel planlarını beklerken huzur ve sabırla dolu olsunlar. Zina düşünceleri değil, özdenetim ruhu olsun. Kötü düşüncelerden, günah işlemekten bekarları koru. Onlara pak bir yürek ve temiz eller diliyorum. Sende neşe ve mutluluk bulsunlar. İlişkileri hakkında akıllıca kararlar verebilsinler. Bekarlara yardımcı olmanı ve onlar için hazırladığın yolda bekarlara rehberlik etmeni diliyorum. Amin.